Değerli izleyicilerim, değerli YouTube kanalımın aboneleri, bugün size Çanakkale ili Çan ilçesi Fatih Mahallesi'nde böyle huzurlu, güzel bir muhit olan, benim de çocukluğumun geçtiği bir mahalle zaten. Ee, ve şu anda da ofisimizin bulunduğu, yaşadığımız şehir burası. Fatih Mahallesi e, huzurlu, temiz, insanı güler yüzlü, efendim sosyal imkanları e, olan, efendim çarşı dediğimiz merkeze yakın, genellikle tek katlı, iki katlı müstakil evlerin bulunduğu, e, ağırlıklı eski e, müdavimlerin yaşadığı bir mahalle. Doğalgazın bulunduğu bir mahalledir. Burası bizim eskiden tanıdığımız abilerimizden Ahmet abimizin evlatlarının şu anda yeri. Kendileri farklı şeyler yaşadıkları için burayı satmaya karar vermişler. Şimdi size girişten efendim bu ana kadar e, anlatmaya çalıştığım, içeriden göstermiş olduğum evimiz müstakil bir ev. üç yüz yirmi altı metrekare. Müstakil arsa. Önden ve arkadan çekmeli, e, bitişik nizam, e, yüzde kırk imarlı olduğunu bildiğimiz iki kat imarlı. İki buçuk kat da diyebiliriz. Çatı katı da yapılabilir diye düşünüyorum. E, imarı var şu anda. Henüz üç kata çıkmadı diye biliyorum ama gerekirse tekrardan öğreniriz. Böyle bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki artı bir gibi küçük bir ev. Efendim arkada devamı da var ama eski bir yer. Onu da gösterdim. Bahçesi geniş. İçinde üç dört tane ağaç var. Böyle güzel. Elektrik suyu bağlı. Ee, hani istenirse bu haliyle oturulabilecek bir durumda ev. Ama hani arsa niyetinde alınır. Buraya yeni bir e, bina yapmak kaydıyla yan taraftaki binamızı bir düşünün. Bakın komşumuzun mesela gayet güzel. Betonarme bir ev yapmış. İki katlı. Yani etrafta gayet böyle güzel evler var. Gördüğünüz gibi muhit güzel, sakin bir yer. Evet, yeni bir videoda buluşmak üzere. Videomuzu izlemeyi, beğenip yorum yapmayı, abone olmayanlar için kanalımıza abone olup bize destek olmayı e, sizlerden istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Tekrar yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın derken e, bu arada Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Halen şu anda Ramazan ayındayız. E, hoşça kalın efendim. Hayırlı, bereketli günler diliyorum.